Ayşe Yılmaz, İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nin önündeki kaldırımda duruyordu. Titreyen elleriyle tek bir karton bavulu tutuyordu. yirmi yıllık evlilikten geriye kalan her şey buydu. Boşanma kırk dakika önce kesinleşmişti. Eski kocası Mehmet, Sulh Hukuk Mahkemesi'nden yeni sevgilisiyle kol kola çıkmış, yüksek sesle gülüyordu. Sanki son yirmi yıl sadece başarısız bir şakaymış gibi. Ayşe ağlamadı, bağırmadı, sadece çıktı, tek kelime etmeden, plan yapmadan. Yağmur yağmaya başladı, ağır ve soğuk ama o bavuldaki şemsiyeyi bile açmadı. Ve o anda betonun griliği ve kornaların gürültüsü arasında siyah bir Mercedes Maybach limuzini tam önünde durdu. Arka cam yavaşça indi, içerideki adamın yüzünü ortaya çıkardı. Onu sadece iş dergilerinin kapaklarında görmüştü. Adamın sesi sakindi ama kararlıydı. Ayşe Yılmaz Hanım, binin. Hayatınız hakkında düşündüğünüz her şeyi değiştirecek bir konuyu konuşmamız gerekiyor. Bu hikaye için hazırsan hemen yorumlara bu videoyu nereden izlediğini yaz. İstanbul Çağlayan Adliye Sarayı öğleden sonra saat ikide boşalmaya başlamıştı. Ayşe Yılmaz hala koridorun ahşap bankında oturuyordu. Yeni imzalanmış boşanma belgelerine bakıyordu. yirmi yıl, yirmi yıl bir yuva kurma, kızını büyütme, kocasının hukuk kariyerini destekleme. Şimdi ne kaldı? Mühürlü bir kağıt parçası artık hiçbir şeyin var olmadığını söylüyordu. Mehmet ilk çıkan olmuştu, ona bakmamıştı bile. Yanında Zeynep yürüyordu, avukatlık bürosundaki asistanı, yirmi sekiz yaşında, uzun boylu, Ayşe'nin tanıdığı bir takım elbise giyiyordu. Bir zamanlar kendisi için almıştı onu. Mehmet'in kahkahası boş koridorda yankılanıyordu. Zeynep koluna dokundu. Bir şeyler fısıldadı. O da kadını daha sıkı sarıldı. Ayşe her şeyi akvaryum camından izliyor gibiydi. Her şey uzak, gerçek dışı, kendi kalp atışları dışında sessizdi. Ayağa kalktı. Karton bavulu aldı. Kayışdağı'ndaki daireden getirdiği tek şey artık geri dönme hakkı olmayan yerden. Mehmet her şeyi almıştı. Daireyi, arabayı, ortak hesabı. Avukat mücadele edebileceğini söylemişti ama Ayşe'nin gücü yoktu. Yeni davalar için parası yoktu. Kendini savunacak enerjisi bile yoktu. Sadece imzaladı. Kad je izašla iz zgrade suda, Zagreb je izgledao kao i uvijek. Pretrpan, bučan, ravnodušan prema ljudskoj boli. Ilica je bila puna ljudi koji su žurili sa trga Bana Josipa Jelačića prema Britanskom trgu, sa satovima na rukama, sa telefonima na ušima, sa životima koji su imali smjer i svrhu.
Tramvaji su prolazili sa zvekom metala, automobili su trubili nervozno, kafići su bili puni glasnog smijeha. Ivana je stala na pločniku ispred zgrade suda, između stubova starih habsburških zgrada i prvi put tog jutra osjetila pravu težinu svog stanja, nije imala kamo ići. Njezina kćer Petra studirala je na drugom kraju zemlje, u Splitu, gdje je medicinski fakultet u Splitu. Roditelji više nisu bili živi, majka već pet godina, otac tri. Prijateljice, sve su bile dio Markovog svijeta, žene partnera iz kancelarije, supruge klijenata, osobe koje su je pozivale na rođendane samo zato što je bila Markova žena. Nakon najave razvoda, telefoni su prestali zvoniti. Pozivnice su prestale stizati. Yağmur başladı. Önce hafif, sonra giderek daha şiddetli. Ayşe hareketsiz duruyordu, soğuk damlaların ince paltosunu nasıl ıslattığını hissediyordu. Şemsiyeyi açmadı, sadece durdu, bekledi. Neyi? Bilmiyordu ve sonra onu gördü. Siyah Mercedes Maybach S altı yüz elli yağmurda başka bir dünyadan gelen bir şey gibi parlıyordu. Araba tam önünde durdu, su kadar sessiz, bir vaat kadar zarif. Arka cam indi, krem renkli deriyle kaplı iç kısmı ve içinde oturan adamı ortaya çıkardı. Kemal Özkan. Ayşe onu hemen tanıdı. Forbes Türkiye, Capital, Economist kapaklarındaki yüz, Türkiye'nin en zengin adamlarından biri. Yatırımcı, inşaat patronu, hayırsever. altmış iki yaşında, gümüş saçlı, çelik gri gözlü, Brioni marka takım elbiseli. Ayşe Yılmaz Hanım, dedi sakince, sanki onu yıllardır tanıyormuş gibi. Binin, hayatınız hakkında düşündüğünüz her şeyi değiştirecek bir konuyu konuşmamız gerekiyor. Ayşe hareketsiz duruyordu, ıslak bavulu tutuyordu. Yağmur limuzinin çatısına davul gibi vuruyordu. Kemal cevap beklemedi. Kapıyı içeriden açtı. Gidecek bir yeriniz yok, diye ekledi sessizce ama merhametsizlikten değil, sadece bir tespit. Benim sizin için bir teklifim var, reddedebilirsiniz ama önce dinlemelisiniz. Ayşe düşünmedi. Sadece bindi. Kapılar arkasından yumuşak bir tıklamayla kapandı, onu yağmurdan, mahkemeden, yeni bitmiş hayatından ayırdı. Limuzinin içi deri ve pahalı ahşap kokuyordu. Ayşe arka koltukta oturuyordu, bavulu kucağında, ait olmadığı bir dünyada davetsiz misafir gibi hissediyordu. Kemal Özkan karşısında oturuyordu. Birkaç uzun saniye onu süzüyordu. Konuşmuyordu, sadece bakıyordu.
Limuzin sessizce hareket etti, İstanbul'un merkezinden geçerek. Pencereden Taksim Meydanı, İstiklal Caddesi, Beşiktaş geçiyordu. Ayşe birden yabancılaşan şehre bakıyordu. Yirmi yıl, dedi sonunda Kemal. Yirmi yıllık evlilik. Kağıthanede küçük bir denetim şirketinde muhasebeci olarak çalıştınız. Yılda altmış bin lira, yılda üç yüz bin lira kazanan Yılmaz ve ortakları avukatlık bürosunda ortak olan kocanızı desteklediniz. İzmir'de tıp okuyan bir kız yetiştirdiniz. Faturaları ödeyip yemekleri pişirdiniz. Müşterileri için resepsiyonlar düzenlediniz. Ve bugün yirmi yılın sonunda mahkemeden karton bir bavulla ve cebinizde tek kuruş olmadan çıktınız. Ayşe bavulun sapını sıkıca kavradı. Bütün bunları nereden biliyordu? Beni tanıyor muydunuz? Diye sordu sessizce. Hayır ama kocanızı tanıyorum. Mehmet Yılmaz, mükemmel avukat, vicdansız. Dört yıl önce Kemer Country'deki bir arsa ihtilafında rakibimi temsil etti. Beni mahvetmeye çalıştı, başaramadı. Kemal hafifçe gülümsedi, gözlerinde mizah yoktu. Bana zarar vermeye çalışan insanları takip ederim ve ailelerini. Ayşe midesinde soğuk bir his hissetti. Bu yüzden mi buradayım? Ondan intikam almak için beni mi kullanacaksınız? Kemal başını salladı. Hayır, başka bir şey için size ihtiyacım var. Başka kimsenin yapamayacağı bir şey. Limuzin Tem otoyoluna girdi, şehrin kuzeyine doğru ilerledi. Kemal ceket cebinden mavi bir zarf çıkardı ve aralarındaki masaya koydu. Üç yıl önce diye yavaşça başladı. Kız kardeşim Leyla Özkan, Tem otoyolunda Gebze yakınlarında trafik kazasında öldü. Resmi açıklama: kaygan yol, aracın kontrolünün kaybedilmesi, bariyere çarpma. Ceset üç saat sonra bulundu. Soruşturma kapandı. Talihsiz kaza. Ayşe dinliyordu. Adamın sesindeki gerginliğin arttığını hissediyordu. Ama bunun kaza olmadığını biliyorum. Leyla, trafik kazası mağdurları için hayır kurumu yönetiyordu. Belgeler topluyordu. Vakaları araştırıyordu. Ölümünden iki hafta önce beni aradı. Önemli bir şey keşfettiğini söyledi. Planlanmış gibi görünen bir dizi kazayla ilgili bir şey. Kanıtları vardı, isimleri vardı. Sonra öldü. Kemal zarfı açtı ve bir deste fotoğraf çıkardı. Ayşe'ye gösterdi. Belgeler, fotoğraflar, polis raporları. Üç yıldır gerçeği ortaya çıkarmama yardım edecek birini bulmaya çalışıyorum.
Dedektifler, avukatlar, gazeteciler ama hepsi ya korktu ya da dahil olabilecek insanlara çok yakındı. Dışarıdan birine ihtiyacım var, kimsenin şüphelenmediği birine, yeni bir hayat başlatmak için nedeni olan birine. Ayşe fotoğraflara baktı. Leyla Özkan'ın yüzü, yaklaşık kırk beş yaşında bir kadın, koyu saçlı, sıcak gülümsemeli. Yanında tahrip olmuş bir arabanın fotoğrafı, B M W X beş, siyah, ezilmiş. Ne yapmamı istiyorsunuz diye, diye sordu Ayşe. Başka biri olmanızı istiyorum, yeni bir kişi, yeni bir kimlikle, yeni belgelerle. Leyla'nın ölmeden önce çalıştığı kâr amacı gütmeyen kuruluşa sızmanızı istiyorum. Onun topladığı kanıtları bulmanızı istiyorum. Ve onu öldüren insanları bulmama yardım etmenizi istiyorum. Ayşe ona bakıyordu. Etrafındaki dünyanın giderek daha hızlı döndüğünü hissediyordu. Ben dedektif değilim, ajan değilim, sıradan bir muhasebeciyim. Tam da bu yüzden sizi seçtim. Görünmezsiniz. Kimse ortaya çıktığınızı fark etmeyecek. Kimse geçmişinizi kontrol etmeyecek. Ve ben size ihtiyacınız olan her şeyi vereceğim. İstanbul'da bir daire, bir yıl boyunca ayda iki yüz bin lira, yeni kimlik, koruma ve bittiğinde size bir milyon lira vereceğim. Ve kendiniz seçeceğiniz bir hayat başlatmanıza yardım edeceğim. Ayşe sessizdi. Dışarıdaki yağmur artık sadece arka plandaki bir uğultuydu. Bunu neden yapayım, diye sordu sessizce. Kemal ona uzun süre baktı, sonra basitçe dedi, çünkü artık kaybedecek bir şeyiniz yok. Üç gün sonra Ayşe Yılmaz var olmaktan çıktı. Yerine Elif Demir ortaya çıktı, kırk yaşında, kar amacı gütmeyen sektörde on yıllık deneyime sahip bağışçı ilişkileri uzmanı, Maslak'ta Büyükdere Caddesi'ndeki kiralık bir dairede yaşıyordu. Yeni kimlik kartı, yeni T C kimlik numarası. Kemal Özkan için çalışan avukatlar ve siber güvenlik uzmanlarından oluşan ekip tarafından özenle hazırlanmış yeni bir hayat hikayesi. Ayşe, şimdi Elif, yeni dairede aynanın önünde duruyordu. Artık kendisi olmayan kadına bakıyordu. Daha kısa saç, koyu kahverengiye boyanmış, siyah çerçeveli gözlük, daha sade kıyafetler, gri ceket, beyaz gömlek, siyah pantolon. Profesyonel ama çok akılda kalıcı olmayan bir görünüm. Kemal ona dosyalar vermişti. Güvenli Yol Vakfı, Maslak'ta Büyükdere Caddesi'ndeki bir iş merkezinde üçüncü katta dört odalı bir ofiste bulunuyordu. Dokuz çalışan. Bütçe yılda yedi milyon lira, nakliye şirketlerinden, sigorta şirketlerinden ve özel bağışçılardan gelen bağışlardan.
Vakıf müdürü Ahmet Kaya, elli üç yaşında, eski Ulaştırma Bakanlığı görevlisi. Kusursuz derecede temiz özgeçmiş, sıfır tartışma. Ama dosyalarda başka notlar da vardı. Leyla Özkan'ın kayıtları, e-posta çıktıları, telefon görüşmelerinin parçaları. Leyla Özkan, vakfın bir paravan olduğuna inanıyordu. Vakıf tarafından finanse edilen bazı trafik kazalarının aslında talihsiz olaylar olarak sunulan planlanmış cinayetler olduğuna. Hiçbir soruşturma dikkatlice kontrol etmemişti çünkü vakfın mükemmel bir itibarı vardı. Ama Leyla kontrol etmeye başladı ve öldü. İlk iş gününde Ayşe, Elif Demir, sabah dokuzda vakfın ofisine girdi. Maslak'ın modern iş merkezlerinden biriydi, camdan ve çelikten yapılmış, lobide mermer zemini vardı. Güvenlik görevlisi kimliğini kontrol etti, ziyaretçi kartı verdi, asansöre yönlendirdi. Üçüncü kat. Vakfın kapısında logo vardı, stilize edilmiş bir yol işareti, altında Güvenli Yol Vakfı yazısı. Ahmet Kaya onu girişte bekliyordu. Gri takım elbisesi ütülü, kravatı düzgün bağlı, gülümsemesi sempat ama profesyoneldi. Elif Hanım, ekibimize hoş geldiniz. Bize katıldığınız için çok mutluyuz. Elif elini sıktı, adamın gözlerini gözlemleyerek. Sıcak ama aynı zamanda değerlendirici. Yeni çalışanı değil, potansiyel bir riski mi ölçüyordu? Henüz bilemiyordu. İlk iki hafta Elif sessizce çalıştı, görevlerini yerine getirdi, bağışçılarla iletişim kurdu, raporlar hazırladı, toplantılara katıldı, dinledi, gözlemledi, not aldı. Ofis profesyonel, nazik, görünüşte şeffaftı ama Elif küçük ayrıntıları fark etti. Ahmet Kaya kapalı ofisinde telefonda konuşarak çok zaman geçiriyordu. Bir gün Elif bir konuşma parçası duydu. Evet, onaylandı, yirmi üçünde, Tem Gebze civarı, tam istediğiniz gibi. Elif kalbinin hızla attığını hissetti. Tarihi yazdı, yirmi üç Kasım, bir hafta sonra. İşten sonra Kemal Özkan'ı aradı. Onunla verdiği özel telefonla konuştu. Güvenli, şifreli, izlenemez. Bir şey duydum, dedi sessizce. Önemli olabilir. Kemal dinledi. Devam etmesini söyledi. Elif devam etti. Mesai saatlerinden sonra vakfın arşiv raporlarını incelemeye başladı. Kemal'in yasadışı olarak aldığı anahtarları kullandı. Geceleri ofiste geçirdi. Belgeleri kopyaladı. E-postaları fotoğrafladı, bulmacanın parçalarını topladı. İsim listeleri buluyordu, tarih listeleri, konum listeleri.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Hepsi resmi trafik kazası raporlarıyla eşleşiyordu ama Elif bir kalıp görmeye başladı. Beş yılda yirmi üç vaka. Tüm kurbanlar büyük şirketlerle, siyasetle veya aile miraslarıyla bağlantılıydı. Hepsi talihsiz kazalarda öldü. Hepsinin ölümlerinden faydalanan biri vardı. Leyla Özkan aynı şeyi keşfetmişti ve kanıtlayamadan öldü. Ama Ayşe aynı hatayı yapmaya niyetli değildi. İzlendiğini biliyordu, hissediyordu. Bu yüzden dikkatliydi, çok dikkatliydi. yirmi üç Kasım'da Elif Kemal'i aradı. Tem'e gitmem gerekiyor bu akşam. Bir şey olacak biliyorum. Kemal tereddüt etti ama sonunda kabul etti. Adamlarını gönderdi. Sessiz, siyah bir minibüs, kameralar, kayıt ekipmanı. Saat dokuz birde Tem otoyolunda Gebze yakınlarında siyah bir Mercedes E serisi kontrolü kaybetti ve bariyere çarptı. Sürücü olay yerinde öldü. Resmi açıklama, kaygan yol, yüksek hız. Ama Kemal her şeyi kaydetti. Gizli kameralı minibüs başka bir arabayı yakaladı, beyaz Audi A altı kasıtlı olarak Mercedes'e çarptı, sonra kaçtı. Durmadan, iz bırakmadan. Elif kanıt elde etmişti. Ama vakıftaki biri bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordu. Çünkü ertesi gün Ahmet Kaya Elif'i ofisine çağırdı ve kapıyı kapattı. Ahmet Kaya'nın ofisi minimalist tarzda dekore edilmişti. Beyaz duvarlar, cam masa, lüks koltuk, çerçeveli iki fotoğraf. Biri Ahmet'i eşiyle Toskana'da tatilde gösteriyordu. Diğeri büyük bir sigorta şirketinin başkanıyla hayır galasındaki bir fotoğraf. Elif, Ahmet'in karşısında oturuyordu. Ellerini kucağında sakin tutmaya çalışıyordu. Gerginliğini göstermemeye çalışıyordu. Ahmet gergin görünmüyordu. Aksine sakindi, gülümsüyordu. Neredeyse arkadaşçaydı. Elif diye nazikçe başladı, parmaklarını masada birleştirerek. Bizde nasıl hissediyorsun? İki haftadan sonra? İyi, çok iyi. Ekip harika, iş anlamlı. Sevindim. Ahmet başını salladı, sonra hafifçe öne eğildi. Ama ilginç bir şey fark ettim, çok meraklısın. Sık sık mesai sonrası kalıyorsun. Eski raporları okuyorsun. Geçmiş projeler hakkında sorular soruyorsun. Elif kalbinin hızlandığını hissetti ama sakinliğini korudu. Vakfın tarihini anlamak istedim. İşimi daha iyi yapmak için. Mantıklı. Ahmet gülümsedi ama gözleri soğuktu. Ama bilmelisin ki bazı bilgiler kısıtlı, tüm çalışanlar için değil. Anlıyor musun? Elif başını salladı. Elbette, sınırları aşmışsam özür dilerim. Ahmet onu birkaç uzun saniye izledi, düşüncelerini okumaya çalışıyor gibiydi. Sonra ayağa kalktı, pencereye yürüdü ve üç kat aşağıdaki Büyükdere Caddesi'ne baktı.
Biliyor musun Elif? Üç yıl önce burada bir kadınımız vardı. Leyla Özkan. Çok adamıştı, çok meraklıydı. Tıpkı senin gibi. Ahmet'in sesi şimdi sakin, neredeyse nostaljikti. Yardım etmek istediğini söylüyordu. İnsanları korumak istediğini. Ama çok fazla soru sormaya başladı. Görmemesi gereken şeyleri görmeye başladı. Elif parmaklarını sandalyenin koluna sıkıca bastırdı. Ona ne oldu? Ahmet döndü. Ona doğrudan bakarak. Öldü. Trajik. Tem'de trafik kazası. Çok üzücü. Ahmet durdu, sonra sessizce ekledi. Sana benzer bir şeyin olmasını istemem. Ardından gelen sessizlik taş kadar ağırdı. Elif bunun bir tehdit olduğunu biliyordu. Örtülü değil, açık. Ahmet biliyordu. Kim olduğunu biliyordu. Ya da en azından olduğunu iddia ettiği kişi olmadığından şüpheleniyordu. Anlıyorum, dedi sakince, içi çığlık atsa da. İyi. Ahmet tekrar gülümsedi, bu sefer daha geniş. O zaman işine dön ve unutma, görevimiz yardım etmek. Karmaşıklaştırmak değil. Elif ofisten çıktı, boynundaki teri hissederek. Oyunun artık çok daha tehlikeli olduğunu biliyordu. Akşam Kemal'i aradı. Biliyor, belki her şeyi değil ama bir şeylerin yanlış olduğunu biliyor. Kemal bir an sessiz kaldı, sonra dedi, Tem'den kayıt var. Savcılığa gitmek için yeterli. Artık çıkabilirsin. Hayır. Elif kendi sesinin kararlılığıyla kendini şaşırttı. Henüz ana kanıtı bulamadım. Listeyi bulmalıyım. Tüm hedeflerin listesi. Leyla Özkan notlarında böyle bir listenin var olduğundan bahsediyordu. Fiziksel, ofiste bir yerde. Çok tehlikeli. Artık kaybedecek bir şeyim yok. Hatırlıyor musun? Kemal iç çekti. Tamam ama dikkatli ol. Elif dikkatliydi. Sonraki üç gün Ahmet Kaya'yı şahin gibi gözlemledi. Ve sonunda bir şey fark etti. Ahmet her gün sabah yedide başka biri ofise gelmeden önce geliyordu. Ve her zaman doğruca koridorun sonundaki küçük arşiv odasına gidiyordu. Başka kimsenin erişimi olmayan oda. Elif ofise sabah altı kırk beşte geldi. Kemal'in ona aldığı anahtarı vardı. Odaya girdi, küçük bir el feneri yakarak. İçeride dosyalarla dolu bir düzine metal dolap vardı. Elif aramaya başladı. yirmi dakika, otuz, kırk. Kalbi çekiç gibi atıyordu ve sonra buldu. Özel projeler iki bin on dokuz iki bin yirmi dört işaretli dolaptaydı. Mavi bir dosya, başlıksız, İçinde liste, yirmi üç isim, tarihler, konumlar, olaylar hakkında ayrıntılar ve altta Leyla Özkan'ın adı. El yazısıyla bir notla eliminasyon onaylandı on dördüncü sıfır iki bin yirmi iki. Elif titreyen elleriyle her sayfayı fotoğrafladı ve sonra ofisin kapısında anahtar sesini duydu.
Ahmet Kaya erken gelmişti. Elif feneri söndürdü, dosyayı dolaba geri koydu ve yangın merdivenine çıkan arka kapıdan çıktı. Aşağı koştu, damarlarında adrenalin akışını hissederek. Fotoğrafları Kemal'e gönderdi. Hepsini ve kaderini imzaladığını biliyordu. Ayşe, Elif Demir. Ahmet'in arşivin açıldığını keşfetmesine yirmi dört saat kaldığını biliyordu. Maslak'taki dairesine dönmedi. Kemal'i aradı ve Sultanahmet'te, Yerebatan Caddesi'ndeki bir binanın bodrumunda gizli bir kafede buluştu. Kemal karanlık bir köşede oturuyordu, bir tablet tutuyordu. Elif karşısına oturduğunda hemen konuşmadı. Sadece ona gönderdiği fotoğraflara baktı. "Her şeyimiz var," dedi sonunda sessizce. "İsimler, tarihler, kanıtlar. Vakfı kapatmak ve Ahmet Kaya'yı yirmi yıl hapse atmak için yeterli." "Peki cinayetleri sipariş edenler?" diye sordu Elif. "Para ödeyenler." Kemal kaydırdı belgeleri inceleyerek. "Buradalar. Dört büyük şirket müdürü, iki politikacı, bir müteahhit. Hepsi bir olay için Ahmet'e iki ila beş milyon lira ödemiş. Temiz, işsiz." Elif mide bulantısı hissetti. yirmi üç kişi, yirmi üç hayat. Para için yok edilmiş, bitirilmiş, silinmiş. "Şimdi ne olacak?" diye sordu. "Şimdi savcılığa gidiyoruz. Güvendiğim insanlarım var. Her şeyi onlara vereceğiz. Ama sen kaybolmalısın. Kimliğini değiştir tekrar. Türkiye'den çık. En az bir yıl." Elif başını salladı. "Hayır. Onu yakaladıklarını görmek istiyorum. Bedelini ödediğini görmek istiyorum." Elif, Ayşe. Kemal tereddüt etti. Haftalar sonra ilk kez gerçek adını kullanarak. "Seni öldürebilirler. Biliyorum ama şimdi kaçarsam hayatımın geri kalanında kaçacağım ve sadece onlardan değil, kendimden." Kemal ona uzun süre baktı. Sonra başını salladı. "Tamam ama bunu akıllıca yapıyoruz." Ertesi gün Kemal Özkan tüm kanıtları İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına, ekonomik suçlar uzmanı, yolsuzluğa duyduğu nefretle tanınan savcı Zeynep Arslan'a doğrudan teslim etti. Kanıtlar eziciydi. Liste, Tem'den video kayıtları, mali raporlar, her şey. kırk sekiz saat içinde tutuklama kararları verildi. Ahmet Kaya, Beykoz'daki evinde sabah altıda tutuklandı. Dört şirket müdürü, iki politikacı, müteahhit hepsi tutuklandı. Dava medyada patladı. Hürriyet, Sabah, Sözcü, N T V, C N N Türk hepsi haber yaptı. Güvenli Yol Vakfı cinayetler için bir paravandı. yirmi üç kurban, yirmi üç aile yıkıldı. Elif, Ayşe, Kemal'in Antalya'da onun için kiraladığı güvenli bir daireden İstanbul'dan uzakta her şeyi izliyordu.
Televizyonun önünde oturuyordu, Ahmet Kaya'nın kelepçeli halini tutukevine götürülürken izliyordu. Doğrudan kameralara bakıyordu ama gözleri boştu. Ve o anda Ayşe, aylar sonra ilk kez çok uzun zamandır hissetmediği bir şeyi hissetti. Huzur. Bir yıl sonra Ayşe Yılmaz, İzmir'de Kordon'da küçük bir kafede oturuyordu. Turiste ve öğrencilerle dolu dar sokaklara pencereden bakıyordu. Kızı Elif'le buluşmak için oradaydı. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde üçüncü sınıfı bitirmişti. Elif hiçbir şey bilmiyordu. Vakıf hakkında, Ahmet Kaya hakkında, var olmayan Elif Demir hakkında. Sadece annesinin zor bir boşanma geçirdiğini ama şimdi hayatını yeniden inşa ettiğini biliyordu. "Anne, farklı görünüyorsun," dedi Elif annesinin karşısına otururken. "Daha iyi, daha sakin." Ayşe gülümsedi. "Zor bir yıl geçirdim ama bazı şeyler öğrendim. Örneğin, bazen gerçekten kim olduğunu keşfetmek için her şeyi kaybetmen gerekiyor." Elif annesinin elini tuttu. "Vazgeçmediğin için sevindim." Ayşe kızına baktı, sıcak gözlerine, umutla dolu genç yüzüne ve çok uzun zaman sonra ilk kez her şeyin anlamlı olduğunu hissetti. Ahmet Kaya'nın davası dokuz ay sürdü. yirmi beş yıl hapse mahkum edildi. Dört müdür, iki politikacı, müteahhit, hepsi on beş ila yirmi yıl arası ceza aldı. Vakıf tasfiye edildi. Kurban aileleri tazminat aldı. Leyla Özkan sonunda adaleti buldu. Ve Ayşe Yılmaz daha fazlasını aldı, yeni bir hayat aldı. Kemal sözünü tuttu, bir milyon lira. İsterse yeni kimlik, koruma. Ama Ayşe'nin artık yeni kimliğe ihtiyacı yoktu. Sadece kendisi olmaya ihtiyacı vardı. İzmir'de küçük bir danışmanlık şirketi açtı, boşanma geçiren diğer kadınlara mali bağımsızlıklarını bulmalarında yardımcı oldu. Sakindi, huzurluydu ama güçlüydü. Ve bazen o günü hatırladığında yağmuru, limuzini, Kemal Özkan'ın sesini gülümsedi. Çünkü bazen hayatın sana ikinci bir şans verdiğini biliyordu. Ama sadece onu alma cesaretiniz varsa. Davadan üç yıl sonra Ayşe Yılmaz İzmir'deki Alsancak'taki küçük ofisinde oturuyordu. Yeni doktor unvanını alan kızı Elif'in fotoğrafına bakıyordu. Çerçeveli fotoğrafta Elif beyaz önlüğü giymiş, elinde diploması, gözlerinde gurur vardı. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi mezuniyet töreni. Elif acil tıpta uzmanlaşmayı seçmişti. Hayat kurtarmak istiyordu. Ayşe baktığında kendi hayatının da bir anlamda kurtarıldığını düşündü. Masasının üzerinde küçük bir pirinç plaka vardı. Ayşe Yılmaz, Mali Danışmanlık ve Kadın Girişimciliği Destek Merkezi.
Boşanma sürecinden geçen kadınlara mali bağımsızlık kazanmalarında yardım ediyordu. Kendine nasıl ait olacaklarını, kendi ayakları üzerinde nasıl duracaklarını öğretiyordu. Her danışanında bir zamanlar kendi yüzünü görüyordu. Adliye çıkışındaki o kayıp, kırık, yönünü şaşırmış kadını. Ayşe hala ara sıra onu arayan, nasıl olduğunu kontrol eden Kemal Özkan'ı düşündü. Son konuşmalarında adam ona şöyle demişti. Sen sadece bir iş yaptın. Ben kız kardeşim için yaptım ama sen kendin için yaptın. Bu daha güçlü. Leyla Özkan'ı hiç tanışmadı ama her gün onun fotoğrafına bakıyordu. Ofiste küçük bir çerçevede, kimsenin sormadığı ama Ayşe'nin unutmadığı bir hatıra. Ve boşanma gününde elinde olan karton bavulu düşündü. Şimdi çok daha fazlası vardı, kendisi vardı ve bu her şeydi. Bu hikaye kalbine dokunduysa beğeni bırak ve hayatın her zaman ikinci bir şans verdiğini hatırlatan daha fazla hikayeyi desteklemek istiyorsan aşağıdaki süper teşekküre bas. Her destek daha fazla gerçek duygu yaratmaya yardımcı oluyor. Sonuna kadar burada olduğun için teşekkürler.